İnanılmaz güzel bir yarışma olacak arkadaşlar. Çok güzel katılımlar geldi. 4 kategoriye ayırdım. İlk kategorimiz Kara Kalem Portre. Ayşenur Kuşan, Barış Tüfekçi, Beril Çermik, Betül Zengin, Ersin Kürkçü, Emine Evli, Hatice Demir, Hakan Neşeli, Honeycomb Art, Hatice Özcan, Pınar Avjin, Oğuzhan Koca, Nisa Sazak, Nazlı Uslu, Şahin Alacadağ, İlayda Dilara Akyürek, Ecrin Karabıyık, Übeydullah Tahir Boz, Yasin Hatip, Zeynep Bahar. Çok Zeynep var arkadaşlar bu yarışmada. Soyadlarını yazmayı unutmayın oylarken. Zeynep Gül, Zeynep Esra, Zümrüt Sarıçiçek ve ikinci kategori Kara Kalem Kompozisyon Büşra Özdemir, Dilek Çetinkaya, Ebu Bekir İnce, Hakan Geçirgen, Nazar Sönmez, Yasin Badır, Zümra Alev, Zerrin Aluç, Şefik Us, Sebahat Erdem Bakır, Serpil Gezer, Refia Nuri İbiş, Sümeyye Nisa Karakaya, Deniz Mol, Eren Özkara, Fatma Aydemir. Ve kuru boyaya geçiyoruz. Kuru boya portre kategori 3, Abdullah Ürün, Hakan Geçirgen, Şahin Alacadağ, Sebahat Erdem Bakır, Ersin Kürkçü, Fatma Yiğit, Bilal Taşkıran. Ve son kategorimiz kategori 4, kuru boya kompozisyon. Hacer Yavuz, Kevser Akseki, İlayda Dilara Akyürek, Hilal Karabacak, Burak Yılmaz, Barış Tüfekçi, Nazar Sönmez, Ayşenur Kuşan. Gördüğünüz gibi çok güçlü adaylar var arkadaşlar. Birbirinden güzel adaylar bunlar. Nasıl oylama yapacağız derseniz Instagram üzerinden değil, çünkü çok bot hesaplar oluyor. Ben de bunu önlemek adına web sitem üzerinden oylama yapıyorum. Çok daha sağlıklı böyle, hem bütün resimleri büyütebilirsiniz, büyük şekilde görebilirsiniz. Adresim tr.ecegürler.com/yarışma. Bütün katılımcılara bol şans diliyorum. Oyunuzu esirgemeyin arkadaşlar. Her ressamın biraz teşviğe ihtiyacı var. Bol şans.